Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Age of History 2 serisinde kaldığım yerden devam ediyoruz. Hatırlarsınız bir önceki bölümde Misak-ı Milli'yi ilan edip ve bir de Mekke'yi alıp halifeliğimizi ilan etmiştik ve en son Yemen'le pardon Yemen değil Umman'la Suudi Arabistan Savaşı'nı gerçekleştirmiştik. Şu anda da Umman'a savaşımızı ilan ediyoruz abi. Dur, yanlış tarafa gidiyorsun sen. Buraya, buraya ve buraya, sen de buraya. <coughs> Bu arada videomuza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, abone olmayı da unutmayın. İstatistiklerimiz düştü abi. Bunu tek her gün hatırlatmak zorunda değilim biliyorum ama yani abone olmayanlar daha fazla abi abone olanlara rağmen. Şöyle yapalım. Evet, orayı da bir alalım da. Tamam, artık %100'lük savaş zaferimiz var. Şöyle yapalım abi hemen. Umman'a evet bunu yapalım. Güzel abi. Bu arada Hindistan AFK bırakmış abi oyunu sanırsam. Onu bir düzeltmek lazım abi. Evet, senaryomuzda hala gördüğünüz gibi eksikler var. Bu ne abi? Adamın son iki toprağı kalmış. Şaka gibi. Adamın çıkacak limanı yok. Limanı. Liman basamıyor adam, liman. Parası yok abi bunun. 397 binlik ekonomilik bir şey asiler mi olur Allah aşkına? Allah Allah ya. Adamı sinirlendiriyorlar ya, yemin ediyorum. Şimdi bak şöyle şöyle yapalım bakalım be. Şu hazır gelmişken Katar'da topraklarımıza katacağız. Aslında ilk önce bir ultimatom gönderip savaş ilan etmek istiyorum ben. Şöyle abi Abu Dhabi'yi de ver bana. Evet, oraları da ver hemen bana. Bakalım kabul etmedi, hemen savaşımızı ilan edelim. Demek ki canı kana susamış abi. Şöyle ve dur abi, yanlışlıkla tur geçtik ya, bu çok kötü oldu. O zaman ordumuzu buraya getirmek zorundayız. Sen buraya, sen buraya ve buraya. Hemen bunları bir ultimatom gönderelim bakalım kabul edecekler mi? Şöyle abi 97 binlik orduyla tamam kabul ettiler, güzel. Biz oraları aldık, hemen şuna da Bahreyn'e de bir şeyimizi gönderelim. <coughs> Katar kabul ettiyse bu kesinlikle kabul eder zaten. Hemen buna da biz barış anlaşmamızı yapalım Birleşik Arap Emirlikleri ile. Şöyle evet, o da kabul etmiş zaten gördüğünüz gibi. Manama toprağı da artık Türk toprağı olmuş bulunmakta. Evet abi, şurayı da hemen ver bana ve 50 binlik orduyla yola çıkıyoruz abi şu anda. Hadi abi 50 bin ol lan bari, yalancı çıkarma, tamam. İstanbul başkentimiz oldu bu arada. Misak-ı Milli ilan ettiğimiz için sadece. Şimdi bakalım, evet ordumuz çıkmış. Artık biz de buralara kalan yerleri bir asimile edelim. <coughs> Artık bizim Orta Doğu'da bir işimiz kalmadı. Şu anda Afrika'ya yönelebiliriz sanırsam. Evet, biraz Afrika'ya yönelme zamanı geldi bence. Şöyle abi, önce buraları biz bir asimile edelim de. Tamam, her yeri asimile ettik şu anda. Biraz araştırmaya vermek istiyorum ben açıkçası kendime. Buralar evet asimile olmuş, güzel. Bizim buradaki 50 binlik ordumuzu hiç beklemeden abi şuralara gitsin bakalım bir. Şöyle hemen F5 butonuna basıp şurayı da bir açalım. Bu arada savaş yorgunluğumuz kaç abi, gözüküyor mu? Ordu bakımı değil abi. Ha, savaş yorgunluğu %0.0, nasıl oldu öyle bir şey lan? Ben savaştan savaşı koşmadım lan daha demin.
Sen kimin yalancısın oğlum? Manyak. Şimdi beyler buralardan güzel bir ordu basalım bakalım bir. Tabii ki de toprak başı 15, ay pardon 20 binle uğraşmayacağım. Tabii ki de Libya'ya ben hemen bir ultimatumu göndermek istiyorum. Belki kabul eder abi, bir şans. Evet, zaten tek toprağın orası kalmış. Hemen ultimatumumuzu gönderelim. Kabul ettiler abi. Hemen ordularımızı bir tık ileri alalım bakalım bir. Sen buraya, sen buraya, bunun da yarısı buraya bakalım bir. Evet. Bakalım diğer milis grupları kabul edecekler mi? Sayın diğer milis grupları kabul ediyor musunuz? Bakalım bir ultimatum gönderelim. 100 binlik. O da kabul etti. Güzel abi. Şaşırtıcı bir şekilde onlar da kabul ediyor. Güzel. Sen buraya, tamam. Bakalım sen de kabul edecek misin? Etmezsen anında dalıyorum abi. Şöyle ver bana. Hiçbir yerde de yaşamayacaksın bu arada. Ultimatum gönder. Tamam abi, gel buraya. Neredesin? Teslim olmaktansa ölmeyi tercih etti. Güzel güzel. Hemen o adamın da bir başını keselim abi. Başını kopartalım bakalım, bir aklı başına gelsin. Bunun %75 oraya gitsin abi. %25'i de buraya girsin. Tamam, güzel güzel. Bu güzel ya valla. Aa, şuraya saldırmadık değil mi? Hemen oraya da bir saldıralım bakalım. Bir sen buraya, sen buraya, sen buraya. Siz de buradan ilerleyin. Siz buradan, siz de buradan. Tamam, güzel. Her ordumuz şu anda ilerliyor. Güzel. Siz buraya bakalım. Sizin hepsi bir Tripoli'de bir toplansın. Şurada evet. Burada bir toprak vardı lan tanıdık. Neydi lan onun adı? Tripoli değildi. Trablus, Trablus. Orası nerede lan acaba? Libya'nın bir topraklarına vardı ama. Libya'nın toprak bütünlüğünde vardı abi. Hemen ordularımızı şurada toplayalım abi. Abi bizim ordumuz nerede? Yani bizim şu an kaç tane ordumuz var? 84.000 diyor. Yuh. Ulan bizim ordumuz nerede? Oha. Dur dur. Abi burada bir 20 binlik bir ordumuz varmış. Ben 110, 190 bin sandım da. Hemen bir tur daha ordu diyelim bakalım bir. Evet, burada bir 25 binlik bir ordumuz var. Limanım var değil mi? Tamam, çık hemen sen bir. Şöyle yap hemen, başkente doğru ilerle ve 100 binlik ordumuza hayırlı uğurlu olsun. Biz hemen şuraları bir asimile edip Osmanlı'yı da ilan edelim bakalım bir. Nasıl bir şey olacak? Merak ediyorum abi. Hayır, ilk defa formlamıyorum ama. Yani evet. Hemen bir formlayalım. Ottoman Empire abi gördüğünüz gibi ihtişamlı bir şekilde formlandı abi. Belki Sudan alırız. Belki Çad, Nijer, Mali, Moritanya, Sahra Demokratik Arap, bu ne abi? Cezayir gördüğünüz gibi burada bir Cezayir toprağı değil abi, buralar İspanya toprağı da. İspanya'nın bildiğiniz üzere buralarda bayağı bir toprağı var. Onları da ekledim bu arada. Güzel güzel gelişiyor lan harbiden. İran Savaşı gelebilir yakın zamanda. Osmanlı İmparatorluğu şekillendir dediğimizde bakalım nereler istiyor. Balkanlardan 1, 2, 3 tane toprak istiyor bakalım bir. Tunus'tan istiyor. Başka nereden istiyor? Başka da bir yerden istemiyor abi. O zaman Tunus'a büyük bir ordu gönderelim bakalım. Orayı bir alalım. 19 binlik sen hemen bir şuraya git bakalım bir. 25 binlik sen de hemen bir şuraya ve şuraya ilerle. Tamam, güzel. Ordularımız hemen oraya doğru bir yerleşsin. <clears throat> Şimdi beyler buraya bir 10 binlik ordu gitsin bakalım bir. Sen buraya 10 binlik gönder.
Abi dur şu 10 0 0 0 tamam. Abi bir de saymam yok mu ya? Allah'ım ya Rabbim. Çok kanser ediyorum biliyorum ama bu evet özgürlük arzusu basmış bu arada Roma. Ay Romanya pardon. Roma nereden çıktı oğlum? Şuraya bir 9000'lik ordu gönderelim. Bakalım bir Sofya'dan ordumuzu basalım. Vrasta'dan, Plevne'den. Bu arada Romanya ile de savaşacağız ya. Eksi oha. Tamam tamam. Düzeldi. Hemen bir savaşımızı ilan edelim bakalım Sırbistan'a. Dur önce bir ultimatom gönderelim. Belki kabul eder abi. Şöyle bana bütün topraklarını ver. Kaydet. 105 binlik ordu. Yok abi kabul etmiyor. Kabul etmiyor. Hemen şöyle sen buraya ve buraya doğru ilerle. Sen Belgrad'a gir bakalım bir. Sen şöyle bak, önceden düşünüp savaş planı çizmek kadar rahat bir şey yok. Yemin ediyorum var ya. Şöyle teker teker geçiyorsun. Ama şu orduyu ilerletmeyi unuttuk. Neyse hiç sıkıntı olmaz. Hemen orada. Oh dur. Burada büyük bir sıkıntı yaşadık şu anda. Bu ordumuz hemen şuraya ve şuraya yerleşsin. Evet. Sen şuraya. Sen de buraya. Tamam. Tamam tamam. Bence şu an gayet güzel. Sırplarla da bir barış anlaşması yapılabilir bence. Şöyle bütün topraklarını ver bana. All states diyelim bakalım. All give states miydi? Neydi lan o? All by states yok. Öyle bir şeydi bilmiyorum. Yani sorgulamayalım. Sofya'dan biraz ordu basalım. Biraz daha basalım bakalım bir. Bunlar bir Belgrad'a girsin. <coughs> Şuradan biraz ordu bas. Oh güzel ordu basıldı vallahi. Buradan hiç basılmadı ha. Burası Sırbistan toprağı. Hemen savaş ilan et. Bosna Hersek diyelim. Ve şuraları alalım. Bu arada bizim diğer ikinci ordumuz da Tunus sınırına dağılmıştır büyük ihtimalle. Evet dağılmış. Hemen savaşımızı ilan edelim. Hiç şeyle falan uğraşmayacağım. Abi sen şuraya niye uğraşıyorsun sen buraya gidip buraya gitmek ya? Direkt şöyle düz gitsene ya. Evet önce üsttekileri saldıracağız. Şuraya bak abi. Her kıtadan savaşıyoruz vallahi şu anda. Evet bize çıkarma atmaya çalışıyor şu anda. Çıkarmaları yemez abi. Koskoca Osmanlı Devletiyiz abi biz. Hemen üstteki ordularımız ilerlesin bakalım bir. Evet onlar ilerledi ve buradaki ordularımız ilerledi. Güzel abi güzel. Oo İspanya'ya bak abi, bu çok sıkıntı oldu ya. Abi bu gerçekten çok büyük sıkıntı oldu. İspanya seferi gelecek anlaşıldı. Ordularımız hemen bir Tripoli'de toplansın, diğerleri Tunus'ta. Bunları ters et. Hiç uğraşmayacağım abi zaten. 13 binlik ordu abi. Hiçbir işe yaramıyor vallahi o da. Hemen Tunus'ta bir barış anlaşmamızı yapalım bakalım bir şöyle. Abi çok fazla var ya şundan vasallaştırmadan. Evet beyler şu anda da Bosna ile bir yapalım. Barış müzakereleri bana şurayı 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 ver. Bakalım şu an nereler kalmış Romanya'dan. Oradaki topraklar kalmış. Hemen ordularımız oraya doğru bir yerleştirmeden önce ordularımızı bir Sofya toprağına bir toplayalım bakalım bir. Daha sonra da oraları biz bir hızlı bir şekilde bir asimile edelim. Şöyle güzel bir şekilde asimilemizi edelim.
Evet. Bakalım nereler kalmış. Buraların hepsi olmuş ya. Tamam, güzel. Vallahi tek turda yaptık. Mükemmel. Hemen şuradan bir ordu bas. Şimdi 20 binlik buraya. Burası nasıl açıldı lan? Açık dursun, daha güzel duruyor. Ekranın karışık olması daha hoş duruyor abi. Neden bilmiyorum ama. Bilmiyorum vallahi. Plevne'den hemen ordularımızı şöyle bir gönderelim. Buradaki ordumuz yarısı buraya, yarısı buraya. Evet abi, 20 bin 20 bin yeter bence. <coughs> Zaten alt tarafı bu da Arabistan gibi. Oha. Çin kime savaş ilan etti lan? Tibet bu mu? Vay. Oha. O isyancılar almış ya lan. Vay. Küfür yok. Abi dur. Şimdi bu arada bu Şekeristan'a da şey yapmış abi. İsyancıları yenmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Savaş ilan et. Bulgaristan, ay pardon, Romanya diyelim. Sen buraya, sen buraya, sen buraya. Sen Buçarest'e. Tamam abi, sen Konstanta'ya. Bu da abi Dobriç'ten Buzao'ya doğru ilerlesin bakalım bir. Şöyle güzel. Güzel güzel. Sen buraya, sen buraya. Yarısı buraya, yarısı buraya gitsin. Sen hemen Şekel'in başkentine gir bakalım bir. Şöyle yapalım. Şekel'i serbest bırakasım var ama bırakmayacağım abi. Abi o da ne biçim bir isimse artık vallahi Şekelistan. İyi ki de şey olmamış abi, özgür kalmamış veya hiç isyanları olmamış abi. Garip bir devlet olurdu zaten Şekelistan. Bir de Türkiye onunla uğraşmak istemez zaten. Şöyle abi, of ne kadar fazla var. Evet, hepsini aldık abi, güzel. Hırvatlara bir ultimatom göndermek isteyecektik. Adamlar bizi seviyormuş. Neyse güzel. Sevmeleri bizim için güzel bir şey. Hemen oralarımızı burada bir toplayalım bakalım. Artık CCC'yi de formlayabiliriz. Büyük Osmanlı İmparatorluğu'nu şöyle gördüğünüz gibi şöyle gösterelim. Bir saniye. Evet. Artık İran'la veya Safevilerle savaşabiliriz abi. Pardon, Safeviler Azerbaycan'ın tarihindeydi değil mi? Pardon. Bize de şey gelmiş abi. Bunun adı ne? Enflasyon gelmiş. Yüksek enflasyon. Onu bir hallederiz zaten. Sıkıntı yok. Evet. Artık abi. Şunu formlamak için bu arada baya baya toprak gerekiyor. Şuralar. Bu da kanuni sınırları zaten. Bir de İspanya'dan toprak ben dediğim gibi zaten. Aa, İspanya buraları almamış mı? Ha, savaştaymış. Ben de bir an sevindim. Neden buraları almadı zaten abi. Çok saçma olurdu. Evet beyler şimdi. O Rusya bizi çok seviyor. Çok garip. Gerçekten normalde Ruslarla bayağı bir tarihimizde savaş olmuştur. Çok garip abi. Şöyle hemen ordularımızı burada bir basalım, toplayalım bakalım bir. Isparta'da, Denizli'de, İzmir'de. Didim burada mıymış lan? Vallahi coğrafi bilgim sıfır. Şöyle yap. O kadar da kötü değil be harbiden. Abi 48 binlik maliyet nedir be? Biz de insanız be.
Evet, hepsini biz bir şurada bir toplayalım bakalım. Bir Akhisar'da pardon Denizli'de toplayalım. Buradaki Akhisar'daki ordularımızda, İzmir'dekileri de, Didim'de, abi niye konuşamıyorum lan ben? Didim'dekileri de, değil mi? Evet, hepsi bir toplansın bakalım ne kadarlık ordumuz var. Toplamda ona bakmak istiyorum. Şöyle toplamda işte 220 binlik ordumuz var. 222 bin hatta. Tüh, 225 binmiş. Ordularımızı buraya bir yerleştirelim önce. Asimile etmelik yer yoksa ben artık biraz araştırmaya vermek istiyorum. Abi ben buraları almak istiyorum. Hatta Azerbaycan'a ultimatom gönderelim bakalım bir. Şöyle hakaret et diyelim. Şöyle bir daha da. Neden mi abi? Topraklarımız biraz kötü gözüküyor. Şöyle buraları bir alalım bakalım bir. Azerbaycan'ı Bakü'de yaşatırdım da abi hiç gerek yok. Yok abi yok. Zaten kabul etmiyor. Adam zaten güçsüz değil abi. Çok güçlü yaptık valla. Bu senaryoda bayağı güçlü şu anda Azerbaycan. Bu arada neyse, bir sonraki bölümde artık savaşımızı ilan ederiz. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.